Bir yazı var. Bunu oku diyorum.
İdaremiz 2012 yılı bütçesinde projelerle ilgili artan ve yıl sonuna kadar kullanılmayacak olan ödeneklerin yetersiz bölümlere aktarılmasına ihtiyaç duyulmuştur. Ekli aktarma cetvelinde belirtilen ödeneklerin Mali İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin 36 Taksim 2 maddesi uyarınca aktarılması hususunun İl Genel Meclisi'nce görüşülmesini arz ederim. Servet Ecemiş, Genel Sekreter.
Teşekkür ederim.
Başkanım, değerli meclis üyelerime hepinize saygıyla selamlıyorum. İdaremizin 2012 yılı bütçesinde projeleri ve şeyleri tamamlayanlar, ödeneklerden artanlar bulunmaktadır. Biz de yeter sonra ödenekleri aktarmak istiyoruz. Toplam ödenek dağıtımımız 146.950 TL. Bunları arz etmek istiyorum. İmar ve Kentsel İyileştirme Müdürlüğü'nde 4.000 TL. Tengiz soruyor. İmar ve Kentsel İyileştirme Müdürlüğü'nde 7.000, İmar ve Kentsel İyileştirme Müdürlüğü'nde kaçak yapım işi için 20.000 TL, İmar ve Kentsel İyileştirme Müdürlüğü'nde yenileme alanları tespit için 5.000 TL, Çevre ve Kontrol Müdürlüğü'nde atıklar konusunda çöp toplama projesi için 15.000 TL, Çevre Koruma Kontrol Müdürlüğü'nde broşür ve poşet için 5.000 TL, Çevre ve Koruma Kontrol Müdürlüğü'nde konteyner alımı için 12.000 TL, ekspertiz giderleri için 4.000 TL, Çevre ve Koruma Kontrol Müdürlüğü'nde Çocuk Parkı çevre düzenlemesi için 7.000 TL, Su ve Kanal Hizmetleri Müdürlüğü'nde kanalizasyon yapımı için 10.000 TL, Tarım Hizmetlerinde Seracılığı Geliştirme Projesi 43.150 TL, Destek Hizmetleri Güvenlik Hizmet Alımı için 37.500, Destek Hizmetleri Tüketime Yönelik Malzeme Alımları, kırtasiye, elektrik, su ve yakacak alımları için de 40.000 TL.
Dinledik. Biz gerçi bunu üçüncü madde olarak almamız gerekirken ikinci madde olarak aldık. Gündeme almış olduk biz bunu. Gündem maddesini almış olduk. Gruplara söz verelim. Gruplar ne yapmamız konusunda görüşlerini beyan etsinler. Daha sonra hangi komisyona havale edecekse edelim. Gündem alınmasına evet diyenler. Evet, ilgili maddenin gündeme alınması oy birliğiyle geçmiştir arkadaşlar. Teşekkür ederim. Evet.
Valilik makamı İl Genel Meclisi Başkanlığı'na bir yazıyla gönderilmemiş. Var mı öyle bir yazı dosyası?
Var, dosyası var. Dosyası var. İkinci maddemiz geçici işçi pozisyonları hakkında Plan ve Bütçe Komisyonu'nca hazırlanan raporun görüşülmesi. Raporu okumak üzere Plan Bütçe Komisyon Başkan Yardımcısı Mehmet Aslan'ım. Buyurun.
Plan ve Bütçe Komisyonu raporudur. Karar No 38, karar tarihi 30.11.2012, İl Genel Meclisi Başkanlığı'na. İl Genel Meclisi'nin 02.11.2012 tarihinde yapılan birinci birleşiminde komisyonumuza havale edilen geçici işçi pozisyonları görüşüldü. İdaremiz hizmetlerinde meydana gelen aksaklıkların önüne geçmek üzere 2013 yılı içerisinde emekli olacak ve izne ayrılacak personel de dikkate alınarak idaremizin yapacağı kar mücadelesinde yol yapım ve onarımlarında herhangi bir aksamaya meydan verilmemesi ve ihtiyaç olan iş gücünün zaman kaybetmeden karşılanabilmesi için İl Özel İdaresi'nde geçici işçi pozisyonlarında işçi çalıştırılmasına dair yönetmenin 5. maddesinin 1 ve 2. fıkraları uyarınca idaremiz norm kadrosunda belirlenen memur sayısının %40'ını ve bir takvim yılında 6 ayı geçmemek üzere toplam 80 adam ay süreli geçici işçi çalıştırmasına oy birliği ile karar verildi. İl Genel Meclisi
Komisyon raporu okundu. Rapor hakkında söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Evet, Sayın Başkanım.
Bunu idaremizin elini güçlendirmek için oy birliğiyle %40 kararını verdik. Ama personel müdürümüze de söyledik ki Eskişehir'de ve başka illerde bu işin daha iyi bir şekilde nasıl oluyorsa, hiç kimsenin de mağdur edilmeden nasıl çalıştırılacaksa da bu konuda da bir çalışma yapın demiştik. Yani bu oylanmadan sonra bu çalışma hakkında da genel sekreterimiz veyahut da personel müdürümüz bir bilgilendirirse hem de meclis bilgilenmiş olur, daha iyi olur diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Yok. Oylamaya geçiyorum arkadaşlar. Mevcudun oy birliğiyle kabul edilmiştir rapor. Teşekkür ederim arkadaşlar.